Sizlere şimdi Help Turkey etiketinin ürkütücü analizini yapacağım. Instagram ve Twitter'da başlatılan Help Turkey başlıklı uluslararası itibarsızlaştırma kampanyasının paylaşım trafiğinin analiz raporuna eriştim. Açıkçası ürktüm de. Twitter'da dakikalar içinde tüm dünyayı ayağa kaldıracak bir mekanizma kurulmuş. Videonun bundan sonrasını izleyince siz de bana hak vereceksiniz. Türkiye'ye yardım edin çağrısıyla başlatılan Help Turkey kampanyası yüksek takipçili influencer olarak adlandırılan hesaplar üzerinden ilk olarak Instagram aracılığıyla paylaşıldı. Geç saatlerde başlatılan bir çalışma olmasına rağmen aynı etiket Twitter üzerinden kısa sürede dünya gündemine taşındı. Paylaşımların birçok dilde kopyala yapıştır içerikler ve aynı görseller ile yapılması bu işin organize ve tek merkezden idare edildiğine dair önemli bir işaretti. Peki yanlış bilgiler ile ülkemizin imajına zarar vermek isteyen görseller kullanan ve gece vakti başlatılan bu çalışma neyi hedefliyordu? Yüksek takipçili fenomen olarak adlandırılan kişilerin öncülüğünde başlatılan dijital algı operasyonu bot hesaplar ve yazılımlar da kullanılarak istenilen sonuç elde edildi. Kopyala yapıştır şekilde paylaşılan yalanlar tüm dünyaya gerçekmiş gibi gösterilmeye çalışıldı. Help Turkey etiketinin Twitter'daki sürecini analiz eden uzmanların hazırladığı rapora eriştim. bir Ağustos gecesi saatler yirmi üç otuzu gösterdiğinde etiketle birlikte üç yüz on bir bin, sıfır sıfır otuzda ise dokuz yüz on sekiz bin tweet atıldı. Trend Topic çalışması sıfır sıfır kırk sularında Twitter'ın dünya gündemine girdi. Saatler sıfır iki otuzu gösterdiğinde ise iki milyonun üzerinde paylaşım yapıldı. Bu şu demek: üç saatlik süreçte dakikada on bir binden fazla tweet atıldı. Bu mümkün mü? Doğal yollardan çok mümkün değil. Ama görüldüğü gibi yapılabiliyor. O kısmına da değineceğim. Help Turkey etiketinin ilk yayılımından on bir saat sonra, yani ertesi sabah on otuzda bu etiket Twitter tarafından spam olarak algılandı ve gündemden silindi. Peki üç saatte Türkiye'yi dünyaya rezil etmek isteyen iki milyon beş yüz otuz sekiz bin tweet nasıl paylaşıldı? Bu tweetlerden sekiz yüz altmış sekiz bin tanesinin on dört bin yedi yüz on hesaptan atıldığı belirlendi. Bu hesapların çok büyük bir kısmı yeni oluşturulmuş ve sahte görünümlere sahip. Dikkatli Twitter kullanıcıları fark etmiştir. Son günlerde ve özellikle yangınlarla ilgili paylaşımlara saldırgan cevaplar yazan Twitter hesaplarına bakılırsa profillerinde oluşturulma tarihi olarak Temmuz iki bin yirmi bir yazdığı görülecektir. Bir önemli detay daha vereyim. Help Turkey etiketine paylaşım yapan ve daha eski tarihli oluşturulmuş yirmi altı bin yedi yüz on üç hesabın ise kırk beş dakika gibi bir sürede dokuz yüz kırk beş bin tweet attığı tespit edildi. Yani bir hesaptan kırk beş dakika içinde ortalama otuz üç tweet atılmış. Bu mümkün mü? Eğer bir Twitter kullanıcısı kendisini bu işe adadıysa saatte üç yüz tweet de atar. Gece yarısı bu performansı ortaya koyacak yirmi altı bin kişi bulmak ise imkansız. Lakin bulmuş gibi yapılabiliyor. Bot hesaplardan yazılımlar marifetiyle belli zaman aralığında üst üste paylaşımlar yapılabiliyor. Twitter'daki gündeme sokulan birçok etiketin böyle oluşturulduğu biliniyor. İsviçre Federal Teknoloji Enstitüsü Haziran iki bin on beş ile Eylül iki bin on dokuz arasında yaptığı yeni araştırmaya göre Türkiye trendlerinin yüzde kırk yedisinin sahte olduğunu açıklamıştı. Aynı enstitü iki bin yirmi yılını ve iki bin yirmi birin geride kalan yedi ayını araştırsa sahte trend oranı yüzde altmışları geçecektir. Yeniden Help Turkey etiketine dönersek, paylaşım yapan hesap başına ortalama elliye yakın tweet düşüyor. Elde edilen veriler bizlere şunu gösteriyor. Etiketle alakalı paylaşımların yüzde yetmiş birine tekabül eden bir milyon sekiz yüz on üç bin tweet otomatik olarak aynı merkezden oluşturulmuş. Bu da Instagram'dan Twitter'a taşınan Help Turkey etiketinin nasıl dijital provokasyona dönüştürüldüğünü gözler önüne seriyor. Sosyal medyanın olağan akışına tamamen ters bir şekilde gerçekleştirilen bu çalışmanın on bir saat sonra aniden listeden kaldırılması oluşturulan gündemin organik olmadığını ve gerçek dışı olduğunu ortaya koyuyor. Sosyal medya dezenformasyonları konusunda çalışmalar yürüten akademisyen Owen Jones ise Help Turkey ile alakalı yaptığı çalışmada sizlere aktardığım analizin sağlamasını yapıyor. Jones da çalışmanın sahte ve bot hesaplarla gerçekleştirildiğini tespit etti. Jones, gündem sabotajcılarının kullandığı bir yöntemi de deşifre etti. Sahte ve bot hesaplardan atılan tüm tweetlerin hızlı bir şekilde silindiğini ve organize hareketin takibini zorlaştırmak ve hesaplarda iz bırakmamak için kullanıcı adlarının nasıl değiştirildiğini uygulamalı olarak hesabından yayınladı. Bütün bu kurgu bundan sonrası için ürkütücü izler taşıyor. Help Turkey etiketi üç saatlik yapay bir performans ile Türkiye gündemini esir alıp dünyanın da dikkatini çekti. Ben bundan sonraki yapay gündemler için bir test yapıldığını düşünüyorum. Yangınlar sönecek elbet ama sosyal medyada yakılan ateş her gün yeni bir dezenformasyonla daha da körüklenecek. Kopyala yapıştır şekilde paylaşılan yalanlar tüm dünyaya gerçekmiş gibi gösterilmeye çalışıldı. Help Turkey etiketinin Twitter'daki sürecini analiz eden uzmanların hazırladığı rapora eriştim.